Yarılarda sahada Mourinho etkisini gördüğü maçların sayısı 1-2'yi geçmez. Ne başlangıç 11 ile ne ilk yarı oyun planıyla Mourinho yok. Ne zaman Mourinho devreye giriyor? İkinci yarı başlıyor. Oyuncu değişiklikleri yapıyor. Skor değişiyor, oyun değişiyor. Ha burada da tereddütlerim var. Oyun mu mecbur ediyor? Skor mu mecbur ediyor? Ki büyük ihtimalle öyle zaten. Öyle olmasa başlangıç 11'ini metheder, başlangıç planını methederdim. Yarım devrelik hep ikinci yarı sahada olan bir Mourinho izledik. Yani kart basıyorsa memurlar kart basıyor. Kart basıyorsa Mourinho hep ikinci yarılarda sahaya çıkarken kart basıyor. İkinci yarılarda sahanın kenarında var. Tek devrelik bir teknik direktör o zaman. Fenerbahçe'nin eğer bugün bu sezon bitmiş olsa ve Fenerbahçe lig ikincisi olursa bir sorumlu asla başkan yönetim kurulu değil. Asla oyuncu grubu değil. Bir teknik direktör yazarı Mourinho. İki futbolcu, üçe yönetimi yazarsın. Bu Mourinho ülkemize geldiyse az önce de söylediğim gibi yanında, çantasında, valizinde gerçek Mourinho'yu bize getirmemiş. En formsuz dönemi maalesef Fenerbahçe'ye, ülkemize denk gelmiş Mourinho'nun.